Erzurum'un manevi mimarı olarak anılıyor. Alvarlı Efe ismiyle biliniyor. Alvarlı Efe'nin kabrinin olduğu alan külliye haline getirildi. Efe Hazretleri Türbe ve Müştemilatı olarak isimlendirilen alan birkaç yıl devam eden çalışmaların sonucunda sona geldi. Asıl adı Hacı Muhammed Lütfi olan Alvarlı Efe'nin ismine yakışır bir külliye yapıldı.
Bu alanda cami, yeni haliyle türbe, efendim eğitim maksatlı e, misafirhane dediğimiz kısım ve yaklaşık e, beş bin tane ağacın bulunduğu e, bir alanda bulunuyoruz.
Cami ya da fiziki mekan olarak düşünülen külliye aslında içinde derinlikleri de barındırıyor.
Sadece ibadetin yapıldığı, efendim işte namazın kılındığı, imam ve cemaatin buluştuğu bir mekan olarak düşünüyoruz. Halbuki camiler e, geçmişte bir meşveret mekanıdır. Camiler bir planlama mekanıdır. Camiler bir sohbet mekanıdır, dertleşme mekanıdır, konuşma, buluşma mekanıdır. E, dolayısıyla da bu camilerimizin fonksiyonunu tekrar ihya etmek, iyi anlamak, eğer haddimi aşmıyorsam geri getirmek lazım.
Külliyede din alimleri yetişecek.
Eğitim maksatlı dediğimiz e, misafirhane kısmında ise orada yaklaşık bir e, yirmi yirmi beş tane kadar İmam Hatip öğrencisini alıp üniversitemizle, Diyanet Eğitim Merkezimizle, efendim İlahiyat Fakültemizle ortaklaşa o seçerek aldığımız, mülakatla aldığımız öğrencilerin yetiştirilmesini sağlayarak din alimi statüsünü kazandırmak niyetimiz.
Külliyeye ziyaretçilerin ilgisi de yoğun oldu.
Buradayız. Amin. Allah razı olsun. Bakın.